Ağırsağlam olmak artık çok kolay. Çalışacağın bölgeyi seç, en iyi hareketler tüm detaylarıyla listelensin. Ağırsağlam uygulamayı hemen indir, üstelik ücretsiz ve reklamsız.
Ağırsağlam laboratuvarlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Allah'ın belası sakatlıklar üzerine konuşacağız. Sakatlıklar neden gerçekleşir? Bunları nasıl önleriz? Sakatlandıysak ne yapacağız? Bilmeniz gereken her şeyi, literatürde ne varsa, pratik olarak tecrübemiz ne varsa sizlere hızlı bir şekilde aktaracağım. Panik yapacak hiçbir şey yok. İlk olarak neden sakatlanırız? Bu sakatlanmalar neden gerçekleşiyor? Sebebini anlayabilirsek çözümlerini anlamamız da daha kolay olur. Halka sorduğumuzda ağırlık çalışan bir insanı göstersek Allah korusun bu kadar ağırlık kaldırıyor, bunlar zararlı gibi şeyler söyleyebilir. Fakat farklı sporların sakatlık endeksine baktığımızda aslında komik derecede ağırlık çalışmanın güvenli olduğunu görüyoruz. Burada bir tane grafiğimiz var. Grafiği ölçeklemek zorunda kaldık yani. Birçoğumuzun her hafta halı sahaya giderek icra ettiği futbol kat be kat daha tehlikeli görünüyor. Hatta rugby'den bile daha tehlikeli görünüyor. Çünkü rugby'de en azından bir boğuşma durumu söz konusu muhtemelen. Futbolda daha ani ayak, bacak, tekme gibi durumlar söz konusu. Jimnastik, basketbol, powerlifting bunlar da benzer seyrediyorlar. Tenis daha az görünmüş burada. Tabii ki farklı datalara bakarsanız 3 aşağı 5 yukarı farklılıklar görebilirsiniz. Bu eski bir veri. Ama nihayetinde bu sporlarda oldukça eski ve bu konuda çok paylaşılan bir makaleydi. Hamill 1994. Neden ağırlık çalışması güvenli? Çünkü ağırlık çalışması içerisinde travma diyebileceğimiz şeylerin olma olasılığı çok düşük. Zaten dünyada bir şey olsa onu bütün sosyal medya platformlarında yıllarca döndürüyorlar. Biz de açıkçası bundan muzdaribiz. Ağırlık çalışmak kontrollü bir şey olduğu için, yani biz o ağırlığa giriyoruz, kaldırıyoruz ya da kaldıramıyoruz. Yani çok sakin bir şey olduğu için zaten travma olasılığı çok düşük. Ayrıca çok sık tekrarlanan bir şey de değil. Yani saat olarak çok daha az yapılıyor. Mesela bir futbol antrenmanı haftada çok daha fazla vakit alırken koşmak mesela sürekli yapman gereken bir şey ve sürekli bir darbe alıyorsun. Ağırlık çalışması çok daha sakin. Yani toplamda kaç dakika ağırlık kaldırıyoruz ki? Hepsinden de önemlisi biz ağırlık çalıştığımız zaman sadece kaslarımızı değil, bağ dokularımızı da hatta kemiklerimizi de güçlendiriyoruz. Dolayısıyla yüksek yüklerle çalışmak dışarıdan tehlikeli görünürken aslında oldukça basit ve yenilenmeyi artıran, gelişimi artıran bir olay. Zaten diğer sporu yapan sporcular, mesela koşucular ya da futbolcular, basketbolcular dönüp ağırlık salonuna girip bir de ağırlık çalışıyorlar ki o dokularını korusunlar veya sakatlıkları önlesinler. Ama yine de insanlar baktığı zaman spor salonuna gideceğim, ya bir hareketi yanlış yaparım, oram buram ağrır veya ağırlık yanlışlıkla benim dizimi çatlatır, belimi patlatır gibi şeyler düşünebiliyorlar. Bu da aslında yanlış bir düşünce. Yani halk her şeyi iyi bilmeyebilir. Benim babaannem de bana baktığı zaman ağırlıkla beraber böyle omurgamın ikiye bölüneceğini falan zannediyor. Fakat <laughs> yani öyle bir şey yok arkadaşlar.
Dokularımız oldukça güvenli bir şekilde o hareketi gerçekleştiriyorlar. Zaten bize zor gelebilecek bir şey yapmamız da pek mümkün olmuyor. O zaman niye insanlar sakatlanıyor diyecek olursanız bunu açıklayabilmek için öncelikle şu stres grafiğimize bakalım. Burada 3 farklı musluk görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi çok zayıf akıyor ve aşağıdan da çok kaçağı var. Yani su tankını doğru düzgün dolduramıyoruz. Burada yeterince stres oluşmuyor. Burada bir odaksızlık var, bir verimsizlik var. Döküp saçma durumu söz konusu. Sağa baktığımız zaman da burada çok yoğun bir stres var. Neden? Artık dolmuş, taşmış, tepesi atmış durumda ve boşaltma tankı aşağıdan çok yavaş sızıyor. Nedir bu? Bu da aslında bunalma durumudur. Çok yoğun stres altında kalma durumudur. Aşağıdaki grafiğe baktığımız zaman bunların her ikisi de benzer şekilde zararlıdır. Yani ben çok hafif bir streste kaldığım zaman da zayıflıyorum. İlgim odağım bozuluyor. Güçten düşüyorum. Distress dediğimiz durum gerçekleşiyor yani. En zorladığımız kısma gittiğimiz zaman da, çok bunaldığımız zaman da yine ben o bunalmadan dolayı güçten düşüyorum, zayıflıyorum, çürümeye başlıyorum. Bu da distres. Ortada pozitif bir stres var. Yani tam böyle dengeli bir stres var. Doğru düzgün bir dolum var, doğru düzgün bir boşaltım var. Dengede ilerliyor. Bu da benim davranışsal veya fiziksel verimliliğimi artırıyor. Benzer şekilde sporda sakatlıkla alakalı grafiğimize de bakacak olursanız arkadaşlar burada bir trend görüyorsunuz. Dip kısımda kırmızı, üst kısımda kırmızı. Nedir bu? Hemen bakalım. En altta fiziksel olarak yetersiz bir yük var. Bu da benim tolerasyon seviyemi düşürüyor. Ne diyebiliriz buna? Mesela astronotlar uzaya gittiği zaman orada yer çekimi bile olmadığı için var olan kas kütlelerini bile korumakta zorlanıyorlar. Bunun için özel egzersizler yapmak zorunda kalıyorlar. Veya ben kolumu bacağımı alçıya aldığım zaman o hareket etmediği için gittikçe zayıflıyor. Yani hiçbir yük altında kalmadığı için tembelleşiyor ve hızlı bir şekilde atrofiye sebep oluyor. Oradaki dokular da tembelleşiyorlar ve güçten düşüyorlar. Rehabilitasyon dediğimiz şey o düşük tolerasyonu, o düşük kapasiteyi bir miktar artırma eşiğidir zaten. Nedir mesela? Ben sakatımdır. Fizyoterapist bana birkaç tane basit egzersiz verir. Ben tekrar hareket kabiliyetimi kazanırım. Çok hafif bir şekilde onu yükleyebilmeye başlarım. Zamanla o doku kendisini yeniler. Bunun neticesi olarak, çünkü bir rejenerasyon kapasitesi var. Daha sonrasında ben onu biraz daha geliştirdiğim zaman doku gelişimi söz konusu olur. Artık sakatlığa karşı da kendimi önlerim. Ama belli evrede de o yükleme bana çok fazla geldiği zaman, yani aşırı yükleme olduğu zaman yine yüksek sakatlık riskiyle karşı karşıya kalırım. O da aşırı yüklemeden dolayı. Bu iki grafik, stres grafiğiyle bu birbirine bu bağlamda çok paralel ve benziyor. Baktığımız zaman arkadaşlar sakatlık hususunda da biopsychosocial model denilen yeni bir model konuşuluyor. Bu nedir? Yani hem biyolojik sebepler, hem sosyal sebepler, hem de psikolojik sebepler benim sakatlanmamı veya performansımı etkiliyor. Bakıyorlar ya bazı sporcularda deformasyon var. MR yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, orada bir sorun var yani.
Ama sporcu çok iyi performans gösteriyor. Hiç de bir şikayeti yok. Başka bir tanesine bakıyorsun. Sporcu aslında hiçbir şey yok yani. Ortada somut bir şey yok, mekanistik bir sebep yok. Ama sporcu kendini iyi hissetmiyor, düşük performans gösteriyor veya ağrı yaşıyor. Bunu şu şekilde kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Takımda işler yolunda gitmediği zaman sporcularda daha fazla sakatlık görürsünüz. Çünkü o stres, o kaygı vücuda tıpkı fiziksel bir stres gibi binmeye başlar. Bunların tamamı aslında benzer proseslerden geçer ve bizim toparlanma kapasitemizi azaltır. Uyku da bunun içerisinde, kendimiz hakkında ne düşündüğümüz de bunun içerisinde, geleceğe umutla bakıp bakmadığımız da bunun içinde. Bunların tamamı arkadaşlar bize fiziksel bir yük gibi çöker. Sevgilinizden ayrılırsınız veya büyük bir para kaybedersiniz veya bir yere çarparsınız. Sonuç olarak bütün bu stres bir yerden kaçak yapmaya başlar veya artık dayanılamaz hale gelir veya vücudumuz bunu karşılayamadığı için, yenilenemediği için bize bir şekilde engel olmaya çalışır. Ağrılar baş gösterir. Önce tendinit, sonra tendinopati, böyle gider gider. Tabii ki işin içerisinde travmalar da söz konusu. Yani fiziksel şeyler de mevcut. Ağırlık çalıştığımız zaman bir doku tahribatı da var ama artık bundan yenilenebilecek bir gücümüz, kuvvetimiz kalmadığı zaman sakatlıklara açık bir hale geliriz. AĞIRSAĞLAM fitness bilgisinde altın standardı. AĞIRSAĞLAM koçluk da öyle. Bütün gürültüyü kesip doğrudan bu ekibe WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Tamamen size özel, hedefleriniz ve koşullarınız için en iyi programlamayı yapmak için AĞIRSAĞLAM Koçluk Servisini inceleyin. Peki o zaman bunu nasıl önleyeceğiz? Tabii ki diyebilirsiniz ki stresi düşürmeye çalışacağız. Doğru. Buradaki çalışmada gördüğünüz zaman arkadaşlar uykunun sakatlıkla ciddi bir şekilde ilişkili olduğunu görüyoruz. Yani az uyuyan sporcular çok daha kolay bir şekilde sakatlanabiliyorlar ve performansları çok kötü etkilenebiliyor. Erken sinyalleri vücudumuz bize veriyor aslında. Yani hiçbir şey öyle sürpriz şekilde gelmiyor. Bilinçli şekilde baktığımızda veya kendi vücudumuzu tanıdığımızda ya ben şu an biraz yoruluyorum, bu beni hasta düşürecek veya bu beni sakatlayacak, ben bu stresi kaldıramayabilirim dediğimiz durumlar söz konusu oluyor. Zaten vücudumuzda ufak tefek ağrılar, sızılar, performans kayıpları da söz konusu oluyor. Zaten vücut müthiş toparlanabilse hiçbir ağrı, sızı, performans kaybı falan olmaz. Böyle kendimizi de dipçik gibi hissederiz. Burada güzel bir grafiğimiz var arkadaşlar. Yenilenme pusulası. Vücudumuzun fiziksel veya mental strese karşı yenilenme kapasitesini ifade eden bir pusula. Başka videolarda da bundan bahsettim. Burada da hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Bahsetme sebebim de şu. O stresi atabilecek bazı yönlendirmelere ihtiyacımız var. Bu stres hiçbir şey yapmamaktan dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Bizi zayıf tutar. Hiç güçlenemeyiz yani. Düşünün. Eve hiç para gelmiyor, tamam. Hiçbir giderin de yok o zaman. Ama sonuçta ihtiyaçların var yani. Bu seni zayıflatıyor. Veya çok büyük bir operasyon yönetiyorsun. Çok fazla harcaman var. Ona göre gelirin yoksa o da sana bir stres oluşturabilir.
Burada baktığımızda arkadaşlar faydalı, zararlı, pahalı, ucuz diye bir pusulaya dökersek zaman en iyi ilaç tabii ki. Ama zaman maliyetli yani. En yüksek maliyet zamanda. Her zaman o kadar zaman <laughs> bulamayabiliyoruz. Düşük stres, iş hayatı, kaliteli yorgan yastık, masaj terapisi, karyoprakti, masaj aleti, sauna. Burada birçok şey görüyorsunuz arkadaşlar. İyi planlanmış bir antrenman. Antrenmanı iyi planlamak yine o antrenman stresini yönetmek için en önemli husus. Yine bakıyorsunuz uyku ücretsiz ve çok önemli. Doğada vakit geçirmek, boş bir gün ayarlamak. Yani stresimiz yüksekse bir gün evde oturmak mesela, hiçbir şey yapmamak. Bunlar bile önemli. Yine negatif etmenlere de baktığınız zaman kötü beslenmek, çok fazla ekran süresi, çevre kirliliği, alkol, anksiyete, strese karşı kendimizi bırakmak, umutsuzluk. Bütün bunlar o yenilme hissini verir. Mesela birçoğunuz bunu çok iyi deneyimlemiştir. Sınav zamanı sizin için önemli bir şey olduğu zaman veya yarışma zamanı sporcu kolay kolay hastalanmaz. Ama o stresör ortadan kalktığı zaman artık sen oh dediğinde, final haftası bittiğinde hemen hastalık baş gösterir. Aslında vücudun kendini orada birazcık korumuş ve seni o limandan geçirmiştir. Vücudumuzun böyle bir kapasitesi var arkadaşlar. Sadece biz bunu dengeli bir şekilde yönetip yenilenmeyi sağlayabilmemiz lazım. Burada birkaç basit maddede bakacağımız zaman, ki basit olmayan maddeleri hiç düşünmeyin arkadaşlar. Yenilenme pusulasında gördünüz. Öyle antin kuntin enteresan hiçbir şey yok. Egzersizlerin spesifik yapıları da sizi sakatlamıyor. Özel bir ısınma rutini yapmadığınız için de sakatlanmıyorsunuz. Bu tamamen aslında basitçe stresle açıklanabilecek bir durum ve herkesin bir yerden bu stres fışkırabilir. Burada bize düşen antrenmanımızı bilinçli bir şekilde programlamaktır. Bilinçli bir antrenman yaptığınızda bunu sürdürülebilir kılmanız daha kolay olacaktır. Bununla beraber tabii ki antrenman içerisinde egzersiz tekniklerimize makul ölçüde dikkat etmemiz, ısınmalarımıza dikkat etmemiz önemlidir. Hiç ısınmazsak, antrenman içerisinde saçma sapan tekniklerle çok fazla set sayısı yaparsak çok fazla stres bindirebiliriz. Yaptığımız egzersiz tekniklerinde yükü vücudumuza iyi bir şekilde dağıtamadan belli başlı bölgelere çok fazla yük bindirirsek bu sıkıntı olabilir. Ancak bu tip şeyler de çok ani gerçekleşmez ve siz spor salonuna düzenli gittiğinizi varsayarsak ve genel olarak makul, mantıklı bir insan olduğunuzu düşünürsek burada sizin yapabileceğiniz çok fazla da bir şey yok. Yani ben falanca egzersiz yaptım ya da süper aptalca bir şey yaptım diye bunu gerçekleştirmeniz çok kolay değil. En önemli şey öyle mucizelerde veya kenar köşelerde değil, daha basit olan şeylerde. Yaptığımız set sayısını kontrol etmek, gece yeterince uyumak gibi. Bir ağrı yaşamamız zaten erken semptom olarak karşımıza çıkacaktır ya da bir şeyleri garip hissetmemiz normal değildir. Bunun üzerine gitmememiz gerekir. Birçok sporcu, genç, ergen ben sağlamım, ağır sağlamım, ben bunun üstünden gelirim diyerekten onu kurcaladığı için bazen problemleri uzatabiliyor. Ama yine burada da sizi bir şüpheye sevk etmek istemiyorum. Yani yapabileceğiniz çok bir şey yok negatif manada. Yapmanız gereken şey antrenmanınızı düzgün yönetmek ve bu yenilenme pusulasına dikkat etmek açıkçası. Foam rolling yapmalar, masajlar, şunlar bunlar dışarıdan çok cool görünebilir ama Bir miktar stres her zaman vücudumuzda olacaktır ve biz düzgün bir hayata sahip değilsek bu da bir yerden patlayacaktır arkadaşlar. Peki şu an sakatlandık, ne yapacağız? Yani biz elimizden geldiğince bir şeylere dikkat etmeye çalıştık. Furkan Hoca sen de zaten söyledin. Yani bizim o kadar yapabileceğimiz yanlış bir şey yok dedin ki gerçekten yok yani. Spor salonunda şu tip şuna sebep olur falan. Yani böyle stereotiplere çok gerek yok. Panik yapmayacağız arkadaşlar. Sakatlandık mı ya da bir ağrı mı hissediyoruz? Gittik 2 hafta üst üste bench press yaparken bir zorlandık. Bir tribe girdik. Reis şüphelendi. Panik yapmıyoruz arkadaşlar. Sakatlıklar, yaralanmalar zaten ağırlık çalışması içerisinde nadir gerçekleşir ve bu nadir gerçekleşmesiyle beraber çok fazla hayatımızdan da çalmaz. Sadece o yaptığımız yükle alakalı olabilir. Şu anda vücudumuz bu stresöre karşı iyi yanıt veremiyordur. Birazcık gaz keseceğiz. Bunu kesinlikle yapacağız. Yani üzerine gitmek veya ulan acıyor mu falan diye onu sürekli kafaya takmak, tribe girmek, tekrar tekrar o yükü denemeye çalışmak iyi bir yaklaşım değil. Tabii ki hiç denememek veya tamamen oradan uzaklaşmak, korkmak da iyi bir şey değil. Bakarız makul ölçüde o problem devam ediyorsa artık burada bazı şeyleri daha iyi raporlamaya başlarız. Yani sakatlığı anlamaya başlarız. Bunun için kendimize sormamız gereken birkaç tane soru var. Birincisi, ne kadar süredir ben bu problemi deneyimliyorum? Yani gerçekten fark ettik. İşte şuramda bir ağrı var. Veya bunu yaptığımda acıyor. Hemen bunu bir not edelim beynimize yani ya da bir yerlere. Ben hangi harekette bu problemi yaşıyorum? Ne süredir bu problemi yaşıyorum? Yani bu yeni mi gerçekleşti yoksa bir süredir var da ben ciddiye mi almıyordum? Bu ağrılar, acılar her neyse sürekli mi gerçekleşiyor yoksa sadece belli bir egzersizde mi gerçekleşiyor yoksa sadece belli bir yükü geçince mi gerçekleşiyor? Örneğin bench press'te acıyabilir ama chest press'te acımayabilir. Bench press'te de 60 kiloda acımayabilir ama 80 kiloda acıyabilir. Geçen hafta bir şey yoktu, bu hafta olmuş olabilir ya da son 4 haftadır benzer problemleri yaşıyor olabiliriz ve gitgide artıyor olabilir. Bütün bu verilere sahip olmamız demek bir doktora, bir fizyoterapiste, bir antrenöre gittiğimiz zaman bilgi alırken daha mantıklı yaklaşabilmemiz demek. Google'a bile, ChatGPT'ye bile probleminizi daha derli toplu sorduğunuzda alacağınız yanıtlar artar. Siz doktora gittiğinizde doktorun zaten size bu soruları yöneltmesi lazım ama siz bunu iyi bilmediğiniz zaman, kendiniz de farkında olmadığınız zaman ya da doktora bunu düzgün bir şekilde ifade edemediğiniz zaman o problemi anlamak zorlaşır. Çünkü örneğin omuz problemlerine baktığımızda ki sporcularda en çok omuz bölgesinde yaralanmalar olur. Burada bisepsin tendonu da vardır, rotator cuff da vardır, göğüs vardır, omuz vardır, ligamentler vardır. Bunların tamamı problem olabilir. Örneğin ben omzumdan bir problem yaşamıştım. O da hiç antrenman yapmadığım bir dönemdi. Fakat o sıralarda bir görev içerisinde spikerlik yapıyordum. Uluslararası bir müsabaka, çok fazla sporcu var. Günlerce böyle garip postürde sürekli o görevi yapmak zorundaydım. Ve benim buradaki omuz ligamentlerimden bir tanesi, yani ligament nedir? Kemiği kemiğe bağlayan doku, iyice esnemiş ve iyice yıpranmış. İyi bir şekilde uyuyamadık. Sabah erken kalk, akşam geç yat. Bir yandan tabii ki internetteki işlerimi de şirketleri de yönetmek zorundayım. Yani bütün bunlar mesela bende o sakatlığa sebep olmuştu. Ama ben Neyle bunun gerçekleştiğini analiz edemeseydim veya kendimi assess edemeseydim, mesela bu hareketi yaparken mi acıyor, bu hareketi yaparken mi acıyor? Karşıma çıkan onlarca farklı şeyi deneyecek, belki sporu yapmayı bırakacak, belki onu daha kötü hale götürecektim. Raporlama önemli arkadaşlar. Zaten raporladıktan sonra bugün artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Neremizde nasıl bir problem yaşıyorsak onu Google'a ya da ChatGPT'ye sormamız halinde veya bize de sorabilirsiniz. Biz size en azından mantıklı bir yönlendirme yapacağız. Siz de doktordan randevunuzu alacaksınız. Eğer durum sürekli olarak devam ederse ve basit bir şey değilse tabii ki görüntülenme yöntemleriyle beraber o problem de iyice tespit edilecek. Artık sizin nur topu gibi adı belli sanı belli bir probleminiz olacak. Bu saatten sonra YouTube'a bile girseniz gerçekten hani bunu böyle tıbbi tavsiyelere böyle karşı gelmek için falan söylemiyorum yani. Siz gidiyorsunuz doktora, fizyoterapiste para veriyorsunuz ya da veremiyorsunuz. Doktor bir şekilde sizi yönlendiriyor ama İnternete girseniz o kadar güzel artık fizyoterapi kanalları var ki yaşanılan ağırlık çalışmasıyla ilgili problemlerin çoğu zaten hali hazırda bulunuyor. Ve fizyoterapi dediğimiz şey zaten sakatlık anında yapılan antrenmandır. Hayatta esas olan şey o antrenman stresidir arkadaşlar. Tembellik bir esas değildir veya aşırı yükleme de bir esas değildir. Bizim sağlıklı bir strese ihtiyacımız var. Bunu hiç unutmayın. Ve ben onu şu anda yüksek yüklerle kas geliştirmek için veremiyorsam en azından hareket etmek için verebilmeliyim. Çünkü bunu yapmadığımda tekrar grafiğimize dönelim. O kırmızı alanda kalacağım. Yani benim var olan tolerasyonum da düşecek. Kaslarım zayıflayacak, oradaki dokular zayıflayacak. Ne zannediyorsunuz? 3 ay bıraktınız, sonra geri geldiniz, aynı şeyi yapacaksınız ve aynı problemi yaşayacaksınız. Hem de çok daha düşük yükle beraber. Bu yüzden fizyoterapide yükü artırmak gerekiyor arkadaşlar. Sürekli aynı o hareketleri yapmak ya da range of motion'ı kazandıktan sonra aynı basit şeyleri yapmaya devam etmek de yeterli değildir. Bunun da birazcık üstüne çıkmak ve tekrar kuvvet kazanmak gereklidir. Veya siz bir sporcu değilsiniz, yaşlı bir bireysiniz mesela. Vücudunuzda bir tarafınızı, dirseğinizi sakatladınız. Fizyoterapinin amacı sizi tekrar hareketi kazandırdıktan sonra da kuvvetlendirebilmektir. Bu yüzden fizyoterapi dediğimiz şey aslında o kasları çalışmaktır. Oradaki yenilenmeyi iteklemektir. Bunun için tabii daha iyi metotlar da denenebilir. Orada farklı tedavi çalışmaları, masaj çalışmaları yapılabilir. Bunlar işe yararlar. Yani stresi azaltma konusunda da işe yararlar. Ama yükleme dediğimiz şey esas olandır. 10 üzerinden 3'ü geçmeyecek şekilde o bölgeyi çalıştırabilmeniz ya da orada bir hareketlilik korumanız önemlidir arkadaşlar. Sonrasında zamanla o kuvvetinizi geri kazanacaksınız. Burada bu zamanlarla alakalı da bir bilgi verelim. Karşımızda güzel bir grafik var. Egzersizden sonra kas ağrısı 0-3 gün. Kas zorlanması grade 1, grade 2, grade 3. Bu futbolculardan duyacaksınız. Grade 1 0-2 hafta, grade 2 3 aya kadar gidebiliyor. Grade 3 artık iyice kasta bir yırtık diyebileceğimiz bir şey. 6 aya kadar gidebiliyor. Ligament yani kemiği kemiğe bağlayan dokudaki yıpranmalar yine seviyeye göre. Mesela benimki muhtemelen grade 2 idi. 4 hafta 5 hafta sonra o ağrım geçmişti. Ben o esnada antrenmanı da yaptım ama. Antrenman kısmını da birazdan söyleyeceğim. Tendonda yine farklı seviyelere, grade'lere göre toparlanma süreleri var. Kaslar daha hızlı şekilde kendisini toparlar. Tendonlar, ligamentler biraz daha yavaş toparlar arkadaşlar. Yine kemikler, cartilage, kıkırdak burada farklı sürelerde iyileşiyor. Bunlar birazcık zaman alabilir. Ama biz bu zaman içerisinde egzersizden, hareketten uzaklaşmıyoruz arkadaşlar. Vücudumuzun stresini iyice düşürmüyoruz veya diğer bölgeleri çalışıyorsak da o bölgeyi yapabiliyorsak farklı hareketle, yapabiliyorsak farklı açıdan, yapabiliyorsak farklı range of motion'la çalışıyoruz. Bunu yaptığımız zaman toparlanmamız hızlanacaktır. Mesela siz doktora giderseniz doktor der ki işte 6 ay. Ama o 6 ay genel geçer bir söylemdir aslında. Yani seviyesine göre veya sporcunun yenilenebilme becerisine göre bu değişecektir. Genç birisi mi, yaşlı birisi mi? Düzenli egzersiz yapan birisi mi, hiç hareket etmeyen birisi mi? Korkan ve proaktif olmayan birisi mi, yoksa proaktif hallederiz ederiz babacım diyen birisi mi? Bunlar çok ciddi fark edecektir arkadaşlar. Mesela Fenerbahçeli Oosterwolde menisküs çatladı, adam ameliyat oldu, zıt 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 sezon sonuna yetişti. Çünkü orada iyi fizyoterapistlerle yönlendirildi. Hareket kapasitesini ve kuvvetini tekrar kazandı ve futbol gibi aslında yüksek yıpratıcılığı olan bir spora geri dönebildi arkadaşlar. Profesyonel destek almanız gereken durumlarda tabii ki kesinlikle bu profesyonel desteği almalısınız. Ancak kendiniz de araştırmayı yapmalısınız ve her şeyden önce kendinizi iyi raporlamalısınız. Bunlar sakatlığı yönetme noktasında en önemli hususlar arkadaşlar. Siz akıllı olmazsanız, siz istemeyi bilmezseniz dünyanın en iyi doktoru da size yardımcı olamaz. Hele de bir devlet hastanesine falan gidiyorsanız kapıda 100 kişi bekliyor zaten. İçeri gireceksiniz, doktor spor yaptın, şöyle oldu böyle oldu, tamam spor yapma falan diyecek. Siz de hepten kafayı yiyeceksiniz. Ben de hepten gelip sizin bu yorumlarınızı falan okuyup delleneceğim. Hiç bu toplara girmeden tabii antrenmanı yönetmek ve o baştaki yenilenme grafiğini iyi anlamak önemlidir. Ama problem yaşarsanız da bunu dert etmeyin arkadaşlar. Ben antrenör olarak açıkçası ne problemler gördüm. Hiçbirisi sporcunun hayatını bitirmedi. Yani çünkü fitness dediğimiz şey zaten bir rehabilitasyon sporu. Yani biz burada bir basketbol, futbol falan oynamıyoruz. Orada gerçekten kariyerler bitebiliyor. Ama bizim yaptığımız şey zaten o sporcuların kariyeri bitince tekrar toparlanmak için yaptığı şeyler. O yüzden enseyi karartmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ağırsağlam olmak artık çok kolay. Çalışacağın bölgeyi seç, en iyi hareketler tüm detaylarıyla listelensin. Ağırsağlam uygulamayı hemen indir, üstelik ücretsiz ve reklamsız.